Profesör Doktor Ümit Özdağ tutuklandı. Şimdiye kadar iki kez yapılan tutukluluk incelemesinde soruşturmanın sürüyor olması ve kaçma şüphesi gerekçe gösterilerek tutukluluk halinin devamına karar verildi. Ve hala iddianamesi yazılmadı. Bir soruşturmanın başlatılması için suçun işlendiğine dair basit şüphenin varlığı yeterlidir. Savcılık tarafından iddianame düzenlenerek dava açılması için ise yeterli şüphenin varlığı aranır. Şüphe oranının kuvvetli ha- olması halinde ise kişi tutuklanabilir. Kelimelerin anlamından anlaşılacağı üzere kuvvetli şüphe yeterli şüphenin ileri safhasıdır. Yani Ümit Özdağ hakkında sözde kuvvetli şüphe bulunarak tutuklanmasını talep eden savcılık makamı yeterli şüpheye ulaşmamış olacak ki hala iddianame yazamamıştır. Buradan İstanbul Savcılığına soruyoruz. Eğer kuvvetli şüphe varsa iddianame nerede? Eğer yeterli şüphe yoksa Ümit Özdağ neden Silivri'de? Değerli basın mensupları, Anayasanın on dokuzuncu maddesine göre tutuklanan kişilerin makul sürede hakim önüne çıkarılması ve makul sürede yargılanması zorunludur. Sayın Özdağ'ın altmış üç gündür süren iddianamesiz tutukluluğu kişi özgürlüğü ve hukuk devleti ilkeleri açısından kabul edilemez bir durumdur. Tutuklanmasına neden olarak gösterilen suçun Türk Ceza Kanunu'nda öngörülen yaptırımı bir yıl olduğu için velev ki atılı suçu işlemiş olsa dahi alacağı cezanın infaz hukukuna göre yatarı olmayan bir genel başkanı altmış üç gündür hapiste tutmak kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçuna dönüşmüştür. Israrlı şekilde sürdürülen bu hukuksuzluk hali akıllara daha vahim sorular getirmektedir. Acaba Sayın Özdağ'a büyük bir kumpas kurma hazırlığı mı yapılmaktadır? on bir Kasım iki bin yirmi dört günü bir televizyon kanalında gazeteci Yaşar Barış Pehlivan, Umut Ümit Özdağ'ın başına bir şekilde çoraplar örülmeye çalışıldığını ifade etmişti. İki ay sonrasında ise Sayın Özdağ haksız şekilde tutuklandı.
Biz de buradan İstanbul Savcılığı'nın ve Adalet Bakanlığı'nın hem dikkatini çekiyoruz, hem soru soruyoruz, hem uyarıda bulunuyoruz. Yatarı olmayan bir suçlamadan ötürü altmış üç gündür tutuklu bulunan Ümit Özdağ'ın cezaevinden çıkmasını istemeyenler aslı astarı olmayan suçlamalarla kumpas peşinde mi koşmaktadır? Bunu araştırmak ve önlemek yargının görevidir. Kumpasçılara fırsat tanımayın. Ümit Özdağ'ın iddianamesini yazın, bu haksız tutukluluğa son verin. Değerli basın mensupları, açıklamamızı bitirirken sizlerin aracılığınızla kamuoyuna ifade etmek isteriz ki Ümit Özdağ'ın yaşamakta olduğu hukuksuzluk esasında hepimize yapılmış bir haksızlıktır. Ümit Özdağ'a sahip çıkmak esasında kendi hukukumuza sahip çıkmaktır. Daha dün Yenikapı'da terörist başının görüntüsü ve sesi yayınlanırken Ümit Özdağ'ın tutuklu olması Türk milletinin egemenlik haklarının kısıtlanmasıdır. Unutmayın ki Ümit Özdağ her zaman ve her şartta Türk milletini savunmuştur. Eğer eğer Türk milletini savunmak bir suçsa hepimiz bu suçun failiyiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.